Merhaba arkadaşlar, Cennet Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in ayrılığından sonra perde kapandı. Sen Çal Kapımı dizisinde tanışan ve sonra sevgili olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin bir süredir ayrılık haberleriyle gündeme geliyor. Romantik komedi türünde dizide yakınlaşan çift Eylül ayında final yaptıktan sonra dizi ilişkilerine devam etmişti. Sen Çal Kapımı ile dünya çapında bir üne kavuşan iki oyuncu bazı anlaşmalar nedeniyle birlikte görünmeye devam ediyorlar. Ancak ayrılık kararının ardından iş ilişkilerini de bitirdikleri anlaşılıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.